Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü sosyal bilgiler dersimizde hepimizi ilgilendiren çok ama çok önemli bir konuya değineceğiz. Farklılıklara saygı. Sevgili 4. sınıf öğrencileri, hepinize kocaman bir merhaba. Bugünkü sosyal bilgiler dersimize hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir çünkü bugün birlikte hem çok eğleneceğimiz hem de üzerinde düşüneceğimiz harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız haydi başlayalım.
Şimdi ekranımıza bir bakalım. Ne görüyoruz? Rengarenk parçalardan oluşmuş bir yapboz ve gökyüzünde ışıldayan bir gökkuşağı. Düşünün bir, bu yapbozun her parçası aynı olsaydı ya da gökkuşağı tek bir renkten ibaret olsaydı, işte biz insanlar da tıpkı bu yapboz parçaları ve gökkuşağı renkleri gibiyiz. Farklılıklarımızla bir araya geldiğimizde anlamlı ve güzel bir bütün oluşturuyoruz.
Şöyle bir düşünelim bakalım. Gökkuşağını bu kadar özel ve hayranlık uyandırıcı yapan şey ne? Tabii ki o cıvıl cıvıl farklı renklerin bir aradaki uyumu, değil mi? Sanırım cevabı hepimiz biliyoruz. İşte bizim sınıfımız, arkadaşlarımız, ailemiz de tıpkı böyle.
Evet, ilk durağımız kendimizi keşfetmek. Yani beni ben yapan özellikler neler sorusunun cevabını aramak. Her birimizi eşsiz, yani bu dünyada tek kılan o muhteşem özelliklerimizi gelin birlikte tanıyalım.
İşte bugünkü dersimizin sihirli kelimesi bu: bireysel farklılık. Kulağa biraz ciddi gelebilir ama aslında çok basit. Seni sıra arkadaşından ya da kardeşinden ayıran, sadece sana ait olan her şeye biz bireysel farklılık diyoruz. Ve bu hepimizin sahip olduğu en değerli hazinelerden biri. Şimdi size inanılmaz bir şey söyleyeceğim. Bakın, bu bir parmak izi. Dünyada şimdiye kadar yaşamış milyarlarca, evet evet, milyarlarca insanın hiçbirinin parmak izi birbiriyle aynı değil. Sadece bu bile her birimizin ne kadar özel ve biricik olduğunun en büyük kanıtı. Tıpkı bir kar tanesi gibi hepimiz farklı ve eşsiziz.
Peki, tamam, parmak izimiz farklı. Ama bizi birbirimizden ayıran tek şey bu mu? Tabii ki hayır. O zaman gelin şimdi bu farklılıkların ne olduğuna biraz daha yakından bakalım. Kendimizde ve arkadaşlarımızda bu özellikleri keşfetmeye hazır mıyız?
Aslında bu farklılıkları dört ana grupta inceleyebiliriz. Birincisi, dışarıdan ilk bakışta görünenler, yani fiziksel özelliklerimiz. Boyumuz, kilomuz, saçımızın, gözümüzün rengi gibi. Sonra karakterimiz var. Kimimiz daha neşeli, kimimiz daha sakin. Üçüncüsü, boş zamanlarımızda yapmaktan keyif aldığımız şeyler, yani ilgi alanlarımız. Ve son olarak da bazılarımızın çok iyi yaptığı o özel şeyler, yani yeteneklerimiz.
Mesela karakter özelliklerini ele alalım. Sınıfınızda hep gülen, enerjisi hiç bitmeyen bir arkadaşınız vardır, değil mi? Bir de daha sessiz, düşünceli, kendi halinde olan bir başkası. Peki hangisi daha iyi? Böyle bir karşılaştırma yapabilir miyiz? Asla. İkisi de çok değerli karakter özellikleri. Sadece birbirlerinden farklılar. Hepsi bu.
Madem hepimiz bu kadar farklıyız, bu kadar özeliz, peki bir arada mutlu ve huzurlu yaşamanın formülü ne olabilir? İşte o formülün en önemli maddesi geliyor: saygı. Yani farklılıkları bir kusur ya da sorun gibi değil, bizi daha güçlü yapan bir zenginlik olarak görmek.
Bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, belki senin çok iyi yapamadığın bir şeyi arkadaşın harika yapıyordur ya da onun aklına gelmeyen bir fikir senin aklına geliyordur. İşte hani o yapboz parçaları gibi birbirimizin eksiğini tamamlayarak bütünü, yani sınıfımızı, arkadaş grubumuzu çok daha güzel bir hale getiririz.
Peki birbirimize saygı gösterince ne olur, ne kazanırız? Birincisi, arkadaşlıklarımız daha da güçlenir, daha sağlam olur. İkincisi, kavgalar azalır, herkes birbiriyle daha iyi geçinir. Kimse kimsenin kalbini kırmaz ve sınıfımızda, okulumuzda huzurlu, mutlu bir ortam oluşur. Kısacası saygı, mutluluğun anahtarı gibidir. Saygının bir de en yakın arkadaşı, bir kankası var desek yeridir. Adı empati. Empati kurmak aslında bir süper güç gibi bir şeydir. Ne mi o güç? Kendini bir anlığına başkasının yerine koyup onun ayakkabılarıyla yürümeyi denemek. Tanımı çok basit aslında. Arkadaşın üzgün göründüğünde durup acaba şu an ne hissediyor diye düşünmek. Veya birisi hata yaptığında onun yerinde ben olsaydım ne yapardım diye kendine sormak. İşte bu soruları sorduğun an empati kurmaya başlamışsın demektir. Bu da saygının ilk adımıdır.
Düşünsenize, tekerlekli sandalye kullanan bir arkadaşımızın kantinden bir şey alırken ne kadar zorlanabileceğini hayal etmek. İşte bu empati onu anlamamızı ve ona yardım etmemizi sağlar. Empati aramızdaki görünmez ama en güçlü köprüdür. Kalpleri birbirine bağlar.
Evet, geldik en heyecanlı bölüme. Bakalım anlattıklarım ne kadar aklımızda kalmış. Şimdi kendimizi test etme zamanı. Hazırsanız mini bilgi yarışmamız başlasın. Ve ilk sorumuz geliyor. Dikkat! Sorumuz şu. Hangisi bizi bu dünyada tek ve benzersiz yapan eşsiz bir özelliktir? A. Beslenme, B. Giyinme, C. Parmak izi. Şöyle bir düşünün bakalım. Cevabı dersin içinde vermiştik.
Harikasınız. Tabii ki doğru cevap C şıkkı, yani parmak izi. Çünkü hepimiz yemek yeriz, hepimiz giyiniriz. Bunlar hepimizin ortak ihtiyaçları. Ama o parmak izi, o sadece ama sadece size özel. Alkışlar doğru bilenlere gelsin.
Hemen ikinci soruya geçelim. Şimdi ekrandaki duruma bakalım. Arkadaşımız oyuna katılamadığı için biraz üzgün. Böyle bir durumda ona saygılı ve sevgi dolu davranmak için ne yapmalıyız? A, B, C. Hangisi doğru davranış? Cevap aslında kalbimizde saklı, değil mi?
Elbette doğru cevap B şıkkı. Oyunu arkadaşımızın da katılabileceği bir hale getirmek. Çünkü bu hareketimizle ona aslında şunu demiş oluruz. Hey, sen bizim için çok değerlisin ve senin de eğlenmeni istiyoruz. İşte bu, empati ve saygının en güzel halidir. Hepinizi tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, böylece bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Umarım hepiniz için keyifli ve faydalı bir ders olmuştur. Eğer bu dersi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı, yeni derslerden hemen haberdar olmak için o küçük bildirim zilini açmayı ve tabii ki bir de beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen.
Bir sonraki dersimizde tekrar buluşuncaya dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Gitmeden önce size bugünün küçük bir görevi var. Etrafınızdaki bir arkadaşınızın sizden farklı olan ama çok hoşunuza giden bir özelliğini fark etmeye çalışın. Bakalım ne gibi güzellikler keşfedeceksiniz. Hoşça kalın.